Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda büro personeli hakkında konuşmuş olacağız. Çok kez soruldu. En çok sorulan sorular arasında yer almaktadır bu meslek. Gerçekten hani çok alım oluyor bununla ilgili. Hemen hemen her bakanlıktan, her belediyeden, her kurumdan ilanlar geliyor. Büro personeli hakkında detaylı bir bilgiye sahip değiliz. Maaşları hakkında bir bilgiye sahip değiliz veya ne iş yaptığı hakkında bir bilgiye sahip olmadığımız için de gönül rahatlığıyla başvuru yapamıyoruz diye dostlarımız olmuştu. Bu videomuzda özellikle bu konuyu ele almış olacağız. Kafalarda soru işareti bırakmayacağız. Lütfen dikkatli bir şekilde videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Bunların dışında ilanlar şu süreçte biraz daha artmaya başladı. İlanlar gelmeye devam ediyor arkadaşlarım. İlanlar geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağız. Lütfen kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atama ve duyurudan haberdar kalmayı unutmayın. Bu emeğe karşı lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Peki videomuzdan nelerden bahsedeceğiz? Videomuzun içeriğinde neler olacak? Bunlardan biraz bahsedelim ilk önce. Büro personeli ne iş yapar ile ilgili soruya değinmiş olacağız. Demiş olduğunuz gibi çok kez soruldu bu soru. Büro personeli olmanın şartları nelerdir? Kimler başvurabilir? Kaç puanla başvuru yapar? Bunlar hakkında konuşmuş olacağız. Maaşlar ne kadar? En düşük maaşlar, en yüksek maaşlar hakkında size bilgi aktarmış olacağım. Ve hangi bakanlık bünyesinde alım oluyor? Hangi kurumlar bünyesinde alımlar oluyor? Bunlar hakkında yorumlarımızı yapmış olacağız arkadaşlarım. Demiş olduğum gibi lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Kafalarda soru işareti bırakmayacak şekilde sizlere bilgi aktarmaya gayret göstermiş olacağım. Pekala, ne iş yaparla ilgili soruya değinmiş olalım ilk başta. En önemli işlerinden bir tanesi başvuru alma arkadaşlar. Bilgisayar girişlerini sağlama, günlük yazışmaları ayarlama, arşivleme, raporlama gibi işleri yürütür. Yani masa başında işler alıyorsunuz. Çok rahat, çok güzel bir meslek arkadaşlarım. Sizler atandığınız takdirde çok zorlanacağınızı düşünmediğim bir meslek olduğu için kesinlikle şartlara uyduğu takdirde başvurularınızı yapmış olun ki hali hazırda zaten Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde bir alım gerçekleşmiş durumda. Oraya da başvuru yapabilirsiniz. Ben linki de videonun son kısmına bırakmış olacağım. Videonun sonunda ulaşmış olacaksınız. Orada başvuru şartlarına, detaylarına, nasıl başvuru, nereden başvuru yapılır gibi önemli bilgileri aktarmıştım arkadaşlarım. Oradan izleyebilirsiniz. İlgili kurum kuruluşlarla bağlantı kurma gibi işlerden büro personeli sorumludur. Yani genel itibariyle yazışma, evrak doldurma, arşivleme, raporlama gibi işleri yürütüyorsunuz. Masa başında işlemleri halletmiş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Peki diğer önemli bilgimiz de şartlar nelerdir? Kimler başvurabilir? Kaç puanla başvuru olur? Nereden başvuru yapılır gibi önemli bilgilere değinmiş olalım arkadaşlarım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu niteliklerini taşımış olmanız gerekmektedir. Hemen hemen her memurlukta bu var olduğu için bunu zaten bilmemiz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmamak gerekmektedir.
Erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmaması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Yani kaçak olmamanız yeterlidir arkadaşlar. Yoklama kaçağı olmamanız yeterli olacaktır. Ertelemiş olabilirsiniz. Yedek subay, astsubay olarak yapmış olabilirsiniz. Muaf olabilirsiniz. Bunların hepsi kabul görülür fakat yoklama kaçağı olduğunuz takdirde maalesef ki başvurunuzu yapamazsınız arkadaşlarım. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmaması gerekmektedir. 35 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Fakat burada hani yaş şartı bazı yerlerde 60'a kadar çıkıyor. Bazı yerlerde 40'a, bazı yerlerde 30'a kadar çıkabiliyor. Hani genel itibariyle şartlar bu şekilde 35 yaşını doldurmamış olması gerektiğini vurgulamak istiyorum ama yine duyurudan duyuruya değişmektedir. İlanlar geldikçe ben bu detayı ayrıca ele almış olacağım. Zaten her videomda yaş konusuna değinmiş oluyorum. Hiç merak etmeyin arkadaşlarım. Lütfen demiş olduğum gibi hani kanala abone olarak tüm bilgi, süreç ve atamalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Peki ÖSYM tarafından yapılan KPSS lisans, ön lisans ve lise mezunları için en az 60 puana sahip olması gerektiğini vurgulamış durumda. Bakın lisede başvurabilir, ön lisansta başvurabilir, lisansta başvurabilir. Fakat her ilanda hem lisans hem ön lisans veya her lise mezunu başvuramayabilir. Bazı ilanlar sadece liseye, bazı ilanlar sadece ön lisansa, bazıları her üçüne. Bu da yine değişiklik gösterebilmektedir. Yine farklı bilgiler oldukça video içerisinde detaylara yer vermiş olacağız zamanı geldiği takdirde arkadaşlarım. Hani şu sıralar biraz daha alımlar çoğalmaya başladı. İlanlar geldikçe kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağız arkadaşlar. Peki maaşı ne kadar? Maaşı ile ilgili çok fazla soru geliyor. Sadece bununla ilgili değil. Hemen hemen sizlere tanıtmış olduğum veya ilanı gelen herhangi bir memurluğun maaşı da çok merak ediliyor. Zaten daha önceki videolarımda da belirtmiştim. İlanlar geldikçe, memurluklar geldikçe ayrıyetten de maaşlara da yer vermiş olacağım arkadaşlar. Maaşı en az 3000 lira ekranda görmüş olduğunuz gibi, en fazla 4700 lira. Fakat bu maaş 8000 liraya kadar da çıkabiliyor arkadaşlar. Bu bilgiyi vermek istiyorum. Bazı şirketlerde çalışıyorsunuz mesela, özel personelisinizdir. Orada sizin maaşınızı 8000 liraya kadar yükseltebilir. Oraya değinmiyorum ben, devlet bünyesi içerisinde maksimum alacağınız 4700 lira olduğunu belirtmek istiyorum. Bu bekarlık ve evlilik durumuyla da değişebilmektedir sevgili dostlarım. Peki hangi bakanlık alımı yapıyor? Hangi kurum alımı yapıyor? Bunlar hakkında da bilgi vermek istiyorum sizlere. Hemen hemen her bakanlık alımı yapıyor. Şu an hali hazırda Milli Savunma Bakanlığı bir alım yapmakta. Demiş olduğum gibi videonun sonunda ben linki bırakmış olacağım. Oradan ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. Tüm bakanlık ilanları kontrol ediyorum. İlan oldukça paylaşımlarımı yapıyorum.
Ayrıyeten sadece bakanlık değil, belediye, üniversite, şirket veya diğer kurumlar olsun alımlar yapmakta arkadaşlar. İnşallah bol bol alımların gerçekleşmesi umuduyla demiş olduğum gibi güzel bir meslek. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Evet, büro personeli ne iş yaparla ilgili bilgi vermiş oldum. Büro personelinin şartlarını hakkında bilgi vermiş oldum. Maaşları ne kadarla ilgili bilgi vermiş oldum. Hangi bakanlık bünyesinde alım olduğuna dair sizlere bilgi aktarmış oldum. Bunların dışında merak ettiğiniz önemli böyle herkesin başvuru yapabileceği bir meslek dalı varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Farklı bir videoda sizlere bilgi aktarmaya gayret göstermiş olacağım arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktalara atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Lütfen sizlere uyduğu takdirde başvurunuzu yapmış olun ve farklı ilanlardan, duyurulardan, atamalardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Bu emeklere karşı da lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Videonun devamında kazanan dostlarımız, atanan dostlarımızdan mesajlar, yorumlar gelmişti. Onları kırpmıştım. Onları sizin huzurunuza şöyle bir göstermek istiyorum. Hem motiveniz de artmış olur, hem de memur olma yolunda biraz daha hırslı olmuş olursunuz arkadaşlarım. Her bir dinleyicime, her bir takipçime nasip olması umuduyla kendinize tekrardan çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videonun devamında kazanan dostlarımızla beraber.